Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Videoya başlarken Muhammed abi direkt üzgün işareti verdi. Neyse arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız atacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi Muhammed abim Brock almış, ben şeyle aldım. Bir de arkadaşlar neden abi diyorum, benden ya büyük olduğu için yani öz abim falan değil, sadece yani arkadaşız. Benden biraz büyük. Ne biraz lan, arada dört beş yaş var. Bana on dört, o on, on sekiz mi ne? on dokuz falan. on sekiz büyük ihtimalle. Şimdi gel bakalım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Gelme. Şimdi Muhammed abim ya atıyor roketleri. Tamam, alır mıyız? Ama Muhammed abim sıktı. R- şey Göktaşı da aldı. Göktaşı mıydı? Yok. Aynen göktaşıydı galiba. Şimdi ben şurada direkt pustum. Allah. Allah. Allah Allah Allah. Şimdi arkadaşlar sekiz bittiğinde ölecek. Öleceksin kardeşim. Gel buraya. Ee, bebek gibi sıkışıyorum burada. Ve öldüm. Şu an dört takım kaldı hala. Yani dört takım var. Ama o takım alınır. O takım baya güçsüz. üç, iki, bir doğdum. Şimdi hadi bakayım haritanın haritayı ağlatacağız. Şöyle. Allah roket. Ya ben sürekli bunlar roket diyorum. Göktaşı arkadaş. Beynimin bir kenarına yazayım. Bul uçlu lan bul. Bul uçunca çok pis oluyor. Şöyle tamam. Allah! Tam ultiyi kullanacaktım. Arkadaşlar cini çektiğindeki halimi görseydiniz var ya, kahkaha atarak La ilahe illallah. Tamam, şimdi ikinci olduk bu maçta. Artı yedi geldi. Direkt bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Bizim kulübümüz var. Şöyle gün doğumu diye. Valla çok karışık bir isim. Şurada yani solda şu an elde gösterdiğim tarafta yani kulübün şeyi yazıyor. Buradan direkt yazarak gelebilirsiniz. E, hashtag ile yazılıyor galiba, bilmiyorum. Şimdi Muhammed abi hazır verdi ve başladık. Kuşatma önerdi. Yanlışlıkla hesaplaşmaya girdik. Şimdi Muhammed abi de şey, bu korsan karnıydı. Yok.
Neydi ya, yarışçı mıydı? Şimdi gel bakalım. Hayırdır bro? Kimse benim karlıma karışamaz. Hadi bakayım. Tamam, bunu aldık. Max Max ultisini kullanmadığı zamanda da hızlı. Yani normalde de hızlı. Ama ultiyi kullandığı zaman jet ski gibi. Şimdi Brock beni aldı. Muhammed abi küpleri aldı direkt. Küplere bindi. Şimdi yedi, altı, beş saniyemiz var. Muhammed abi çalıyı kontrol ediyor. Ben direkt çalıya gireceğim. Hiç beklemeye mal yok. Hadi bu. Oğlum ultiyi kullanacaktım. Bir izin ver. Ultiyle ağzını yapıştırayım. Tam sekiz saniyemiz var. Hemen yani biter diye düşünüyorum. Yine çalıları kontrol ediyor. Kimse yok çalılarda. Yalnız rahatsız edenler var. Hayırdır bro? Bro Brock. Yani çok yakınlar birbirlerine.
Delirttin lan beni.
Muhammed abim şurada yargıyı dağıtıyor. Ben de buradan pusacağım. İnşallah o şeye basar da geriye uçar. Şimdi hadi bakayım. Pat pat pat. Tamam. O küp orada kaldı. Şimdi hadi bakayım. Hadi. Heh. Tamam, birinci olduk bu maçta arkadaşlar. Şimdi direkt Muhammed abim kuşatma istemişti. Kuşatmayı açayım. Yok, kuşatma mı istedi? Aynen. Şöyle açtım direkt kuşatmayı. Ben kuşatmada ne alsam? Ben kuşatmada Penny ve El Primo alayım. El Primo ile direkt atlıyoruz. Tamam, ben hazırımı verdim. Muhammed abi bekliyorum. Şimdi El Primo acaba nereye gösteriyor? Şurada var ya, şurada acayip şeyler dönüyor. Şurada da Türk bayrağı var. Şurada neyse, seslendirmem baya kötü, onu biliyorum. Kusura bakmayın. Kulaklarınızı paslandırdım. Şimdi Muhammed abi hazır verdi. Direkt başladı maça. Şimdi karşıda L C Gucci var. Oğlum nasıl bir isim Allah aşkına ya. Benim ismim de yani şu an, ya daha doğrusu ben kardeşimle hesaplarını değiştik. Yani o benim hesabımı aldı, ben onun hesabını. Şu anlık ismim onun yani eski ismi ama değiştireceğim en yakın zamanda. Bana da isim önerebilirsiniz arkadaşlar, hangi ismi alayım diye. Allah ne oluyor, yardıran yardırana. Bizim ikinci seviye kuşatmamız geliyor. Daha doğrusu gidiyor. Şurada bir şey gördüm.
Ulan hıyarlar. Siz kim boss'umuzu alıyorsunuz? Vacamacık macık macık. El Primo düşünsenize böyle vururken diye bir şeyler çıkarıyor.
Ovu vue vue vue.
Şimdi gel hadi bak. Kardeşim gelmeyin. Gelmeyin Allah aşkına. Allah. Şimdi Poco orada mahvoldu. Hadi bakayım. Kaçmam lazım. Hayır. No. Tamam gönderdim. Hayır. No. Muhammed abi direkt yuvarlana yuvarlana geldi. Ya kayarak içimize girdi. Hadi sen kime sal? Şu an bizim üç civata galiba. Yani civata büyük ihtimalle. Şimdi şöyle vurayım. Ağzına vuracağım senin. Şimdi kaçmam lazım. Panda bırak peşimi. Allah gittik. Adamlar fena saldırdı. Şimdi arkadaşlar hangi şey yapsam? Şimdi de savaş topu yapalım ve videoyu bitirelim. Ya uzun olacak yoksa. Şimdi ne alsam? Bibi alacağım. Tamam, hazır mı verdim. Rosa seçtim Muhammed abi de. Tamam. Şimdi karşıda Spike, Jesse ve Bibi var. Ben direkt burayı koruyacağım. Hadi bakayım. What how? O an tek attım. Hayır bırakın beni. Tarete ölecektim lan az kalsın. Şimdi gel bakayım. Piu. Piu. Arkadaşlar mikrofona ya hava geliyorsa kusura bakmayın. Şey diye sesler çıkıyor. Ya çıkabilir. Kusura bakmayın o yüzden. Ya kendime yeni bir kulaklık falan alana kadar ve mikrofon belki alırım. Hadi bakayım sen kime vuruyorsun? Muhammed abi değil ama ben her zaman takım arkadaşımı korurum. Şimdi orada bize fake atmaya çalışıyorlar. Hayırdır bro, siz kime karışıyorsunuz? Şöyle attım balonumu. Balonum bana geri geldi. Bana değil, ileri gidecek. Gel bakayım. Çok saçma bir vuruştu. Onu biliyorum. Pio. Aa lan top bana gelmiş. Lan kalenin içinden kurtarmak nedir arkadaş ya? Ama bana çok habersiz attı. Ben orada Jesse ile ilgileniyordum. Pew. Adama ayağımda top var.
Ya vallahi delireceğim ya. Abi hep kalenin bak dibinden böyle burnuna geliyor kalenin. Bizde öyle olsa direkt lak diye giriyor içeri. Baksanıza top koşa koşa geliyor. Tamam şimdi. Gel bro. Ağzına vuracağım senin. Pow. yirmi dört can. yirmi dört can. Şu mikrofonu çekeyim de hava gelmesin. yirmi dört can. yirmi dört. yirmi dört. Atma. Kardeşim bana atma. Neyse ben alayım. Pow diye vurdum. Şimdi büyük ihtimalle uzatmalar başlayacak. Ya o zaman atmayı düşünüyoruz biz. Şimdi direkt attım şunu, salladım. Aa, iki kişiye vurdu. Çok güzel. Tamam. Muhammed abim attı ve tutturamadı. Hadi bakayım. Ulan tarete kullandım. Jesse'ye de geldi. Tamam. Ne? bir iki üç dört beş Nolan altı yedi sekiz dokuz gol attı. Ve maçı sonlandırdı kardeşimiz. Şimdi hemen çıkalım arkadaşlar. Ya arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Seem like they will do everything to feel a bit alive.